Çok güzeller Görkem bunlar da vallahi.
Aynen abi ya.
Çirkinlere bak. Sen sevmem istersen ben çıkayım. Bunları.
Yem bitirmişler mi baba?
Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hoş geldiniz. Şimdi e, uzun bir süre video çekemedik e, biliyorsunuz. E, bu süreçte işte yerimizi değiştirdik. E, şimdi orada açık alandı. Köpekler daha fazla tehdit altındaydı. E, şu an e, daha küçük kapalı bir me- ara mekana girdik. Köpeklerin rahat rahat dışarı çıkamayacağı, şey yapamayacağı. Önceden hani insanları korumak için köpek beslenirmiş. Şimdi köpekleri biz korumaya çalışıyoruz <laughs> insanlardan.
Aynen abi. Aynen.
Bugün de e, Çukurhisar'dayız. İşte Görkem arkadaşımın yanına geldik. E, Görkem de eskiden beri köpek besleyen, uzun süre köpek besleyen bir arkadaşımız.
Evet.
Yıllardır köpek besledi. E, Görkem'e söyleyeyim.
Abi öncelikle hoş geldiniz bahçemize, çiftliğimize.
He.
Burada akbaşlarımız ve kangallarımız mevcut abi şu anda. Daha önce yabancı ırklarımız da vardı. Onları zamanla artık yerli ırka, yerli ırka çevirdik abi.
Evet. Yerli köpeğe.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Sen de Pamuk ve Kamber'in yavrularını bize verdin.
Sağ ol, ne demek Görkem.
Onu büyütüyoruz, yetiştiriyoruz şu anda. altı altı buçuk aylık oldular galiba.
Oldular.
Maşallah abi güzel gidiyor. Fizik olsun, boy olsun. Daha önemlisi karakter olarak abi. Hani çocuklarım da burada mesela devamlı yanımdalar. Bugüne kadar en ufak bir çocuklara karşı ters bir tepki, bir saldırganlık olmadı.
Ters tepkisi var.
Daha önce mesela yaşadık bunları abi. Cane Corso'da ve Rott- Rottweiler'da yaşadık mesela. Ama çok şükür hani Kangal'da da olsun, Akbaş'ta da olsun hani sahibine karşı en ufak bir tepki yaşamadık.
Evet. Yaşamadık.
Bizim için önemli olan o. Siz de diğerleri olarak abi Akbaş üstüne araştırma yapıyorsunuz, geziyorsunuz, şey yapıyorsunuz.
Evet.
O da sevindirici bir nokta abi bu konu hakkında.
Öyle. Görkem, bir şey soracağım. Şimdi yabancı ırklardan mesela yerli ırklara geçiş yapmanın hani sebebi neydi ilk başta? Neden?
Abi ilk başta sebebi Cane Corso ve Rottweiler'da salya vardı. Hani benim en artık yıldığım, hani daha doğrusu eşimin de yıldığı, hani ne zaman eve gitsem üstüm başım hani salya içinde oluyordu.
Evet. <laughs> Evet. Salya içersin.
İlk başta bundan yıldım ben. Hani işin gerçeği bu.
Evet.
Ondan sonra bir arkadaşım sağ olsun bana bir kangal verdi abi.
Evet.
Ya alsam mı almasam mı? Daha önce beslemedim. Hani hep de böyle hani hep de böyle görüyorduk hani dağda, bayırdan, koyun içinde, sürüde falan filan böyle bahçede hani olacağını pek aklımıza gelmedi daha doğrusu.
Çekiniyorsun bir de değil mi? Gelmedi.
Arkadaşım zorla verdi bunu bana. Aldık aldık geldim. Abi hayvan ilk baş çelimsiz. Hani şekilsiz. Hani hani biliyorsun abi hani kangal da öyle hani akbaş biraz daha ayırt ediyor kendini.
Çirkin ya.
Ufakken ne olacağı belli oluyor ama kangalla sokak köpeğini ayırmak imkansız yani.
Tabii tabii. Şey,
Ne olacağını kestiremiyorsun yani ilerleyen zamanda.
yavruyken çirkin, kangal yaş aldıkça güzelleşir.
Aynen. Aynen. Yani iki yaşından sonra, bir buçuk yaşından sonra fizik olarak oturuyor.
Evet.
Hani şey yapıyor. Abi köpeği aldım geldim. İnan ki on gün on beş gün sonra ya bahçeye sahiplenmesi olsun, yani bize karşı davranışı olsun. Hani o çelimsiz, yani çirkin köpek diyeyim daha doğrusu.
Çirkin köpek.
Ama kendine sevdirdi, bağladı yani kendine bağladı yani.
Cana yakınlığı, insanla kurduğu diyalog değil mi?
Abi inan ki diğer köpeklerin gözüm görmez oldu mesela.
Gözüm görmez onu.
Aynen. Ondan sonra işte senle tanıştık. Sen verdin bize bir akbaş yavrusu. O da abi aynı karakter olarak hani şey olarak yani bahçeye sahiplenmeleri, sahiplerine karşı hareketlenmeleri, şeyleri falan yani insanı bağlıyor abi.
Diyalog öyle. Ya şey, yani ben hep söylüyorum ya, en eski ırklar bizim köpeklerimiz ee, şeye ya insanla bu süre içerisinde insanla diyalog kurmayı en iyi öğrenmiş köpeklerde.
Aynen abi. Evet.
Yani insanla kurdukları diyalogdan sonra o diğer köpekler böyle hiç köpek gibi gelmiyor. Bir özenmiyor insan. Mesela bazen görüyorsun çok güzel bir işte e, yabancı ırk bir köpek görüyorsun.
Aynen. Tabii.
Hani keşke benim de olsa diye hiç düşünmem yani <laughs> öyle bir köpeği.
<laughs> Aynen.
Yani ama mesela güzel bir akbaş gördüğümde keşke ben de böyle bir tane üretebilsem, ben de bunu yapabilsem yapıyorum.
Ama ben çok pişmanım abi. Keşke daha önce hani yerli köpek besleseydim yani.
Evet.
Hani yerli ırklarımızdan besleseydim.
Yerli ırklarımızda.
Hani kendi kendime bazen böyle kızıyorum yani şey yapıyorum hani. Niye ben tanışmadan tanışmadık diyeyim abi daha önce hani köpekle tanışmadık yani şeyle.
Öyle öyle.
İşte abi biz çocukken hep statlarda falan gördük ya polisin yanında işte Rottweiler'lar mesela hani bize böyle daha şey geliyordu hani hiç Kangal Akbaş görmüyor. Yani işte Eskişehir'de biz Eskişehir'de büyüdük abi.
Tabii tabii.
Hani kırsal alanda pek ilişkimiz yoktu. Hep hani Eskişehir'de işte Rottweiler gördük, Cane Corso gördük böyle şey.
Rottweiler var.
Ama ondan sonra işte kırsal kesim falan gelip geldikçe işte bağ, bahçe işte falan oldukça abi hani Rottweiler ve Cane Corso'nun Kangal ve Akbaş'ın yanında daha basit, daha zayıf köpek olduğunu gördüm yani.
Bizim köpekler. Zayıf köpek oldu. Öyle.
Ha buna tepki verecek arkadaşlar çıkabilir. Bu ayrı bir konu. Hani ama ben hani kendi fikrim.
Evet. Şey. Şimdi şey var Görkem, bir de mesela ben hani bizim köpeklerimizin bizle kurdukları insanlarla veya sahipleriyle kurdukları diyaloglarda mesela ben şeye şaşıyorum.
Evet.
Yani e, bu sahibine dönen köpeklere. Tamam mı?
Evet.
Yani bu mesela diğer ırklarda çok daha fazla rastlanabiliyor. E, işte örneğin şu geçen çipleri takıldı. Benim köpeklerim de çipleri takıldı.
Evet abi.
Yani o çip takılırken en ufak bir tepkileri yok. Çünkü sahiplerine acayip bir güven var ve teslimiyetleri var.
Evet.
Yani o kadar canı yandığı halde hayvanın e, sahibine karşı en ufak bir tepkisi, bir şeyi yok.
Aynen abi. Aynen.
Ama yani başka bir köpeğin hani değil çip takmak, normal iğneyi değdirdiğinizde <laughs> iğneyi gördüm.
Yani hatta veteriner sokmak bir dert oluyor abi. İnan ki dert oluyor yani.
Değil mi?
Ben, ben çoğu zaman mesela götüremedim. Daha fazla ücret ödeyip veterinere mesela bahçemize getirdik mesela.
Niyet burada şey yapılıyor.
Adama dil döküyorduk, yalvarıyorduk daha doğrusu hani arabaya bindirip götürüp o kalabalığın içinde şeye sokmak büyük bir sıkıntıydı yani.
Evet. Öyle öyle. Ve bizim köpeklerimizin hani sahiplerine teslimiyeti değil, güveni.
Abi sahibi yanında olduğu zaman hiçbir sıkıntı yok ya. Hani köpek istediği kadar saldırgan olsun, adamcı dahi olsa sahibi yanındaysa abi sahibi bir tepki vermeden ya da bir işaret vermeden yani en ufak bir şey yok mesela.
Evet. Öyle öyle. Şeyleri yok. E, az önce e, Bekir amcanın köpeklerini de çektik beraber.
Evet, evet.
Sen de vardın. Nasıl pusu kuruyor bana?
Abi aynen hani onu her köpek yapmaz abi ya. Hani o zincirin ne kadar yetişeceğini hesaplıyor.
<laughs> Hesaplıyor.
Hani seni orada kendini sevdirip kendi üstüne çekmesini hesaplıyor. Hani, hani köpekle ilgilenen bir insan olmasan ama köpek orada sakinleşti deyip hani sevmeye yaklaştığın anda abi kapacak yani.
<laughs> Gidersin üstüne. <laughs> Kapacak yani.
Kapacak yani.
O sana pusu kurması, pusu atması bile e, bu köpeğin gerçekten üstün zekasının örneği yani.
Aynen abi.
Şeye. Bu videoyu da buraya bir koyalım. Bu Görkem'in videosunda da bak kullanalım bunu Hasan. Şeye.
Peki Görkem, bir de ben sana soru sorayım. Dış ses olarak.
Dış ses. <laughs>
<laughs> Videonun dış sesi olarak. Şimdi pamuğun yavrusunu aldın. Besliyorsun mesela.
Evet.
Bir fark var mı diğerlerinden, yoksa ya diyebilir misin mesela bu pamuğun yavrusu şu özelliği var, diğerlerinden ayırıyor.
Pamuğun yavrusunun şu özelliği var. Diğer köpekten ayrı yapacak olursa ilk- tepki ilk başta vermiyor. Hani mesela yabancı bir insan da gelse ya da diğer mesela köpeklerle yemek yerken falan da olsun. Yani ilk baş tepki vermiyor. Gayet sakin. Ama kendi bölgesine ya da kendine ait olan bir şeye En ufak bir şey veya bir santim diyeyim böyle veya bir gram diyeyim abi yaklaşıldığı zaman veya hissedildiği zaman hani kendinden daha büyük cüsseli olan köpeğe tepkisini koyuyor yani ortaya. Bunda hani videoları, fotoğrafları bende mesela mevcut.
Ya onları da koyarız videoya.
Ama hani ilk başta hiç sıkıntı yok. Ha dersin ki bu köpek hani halk tabiri sümsük derler ya abi veya aptal mı derler hani çok sakin mesela.
Çiğ.
Ama kendi kafesine veya kendi yemek yediği şey abi bir gram yaklaştığı zaman abi o köpek gidiyor, apayrı bir köpek geliyor yani.
<laughs> Ama geliyor.
Annesi de öyle işte. Hem böyle insana hem en yakın,
Hep
Aynen.
yabancıya en sert köpek.
Hani annesini yakından tanımak nasip olmadı. Bilmiyorum hani karakter olarak ama şekil olarak hani şey olarak düzgün, çok güzel.
hı hı.
Ama bunda o karakter var. Mesela başka hani Akbaş'ın da var. O daha sert mesela. Hani o tamamen alana gidiyor mesela. Hani ama Pamuk kendi öz bölgesinde mesela şey yok.
Hı hı.
Hani te- telafisi yok yani tavizi yok.
Tavizi yok. Ya annesi Pamuk da öyle Görkem işte. Yani en yumuşak gözüken, en sakin karakterli köpek hani benim orada insanların şey yaptığı ama aslında en sert köpek de Pamuk.
Evet. Aynı sert.
Yani o benim altı yedi köpeğin içerisinde liderleri o yani. Şu an e, biliyorsun kötü bir, zor bir süreç geçirdi Pamuk.
Aynen abi. Evet.
E, şu an üç ayaklı. Daha tam iyileşmedi. Kalkamıyor da ayağı. E, zor birkaç adımla şey yapıyor.
Zamanla düzelir abi inşallah. Bu kıvama geldi.
Ha, ama e, hala tek hırıyla hepsini hizaya sokuyor.
Aynen abi.
<laughs>
Abi önemli olan o. Ha şimdi dışarıdan senin mesela bahçe izlesen burada en saf hani en şey dersin, sakin dersin, pamuk dersin mesela.
Evet. Tabii tabii sakin.
Ama kendi bölgesine girdiğin zaman abi
Pamuk dersin. Öyle bir koruma alanına girildiğinde veya işte bir tehdit algıladığı anda en değişikleri o Pamuk.
aynen. Ya mesela çocuklarım var abi, iki tane oğlum var. Devamlı yanlarına mesela girip çıkıyorlar. Elliyorlar, mıncıklıyorlar, yemin elliyorlar, suyunu elliyorlar. Hani en ufak bir şey yok mesela.
Değil mi? Tek bir.
Mesela arka tarafta tavuk tavuklarımız var mesela abi. En ufak bir ilk mesela getirdim abi tavukları iki üç gün tepki verdiler mesela şimdi. Hani ilk, ilk defa gördüler yabancı hani şey.
Hı hı, tabii tabii tabii.
Ama üçüncü dördüncü gün abi saldı mesela yanlarına. İlk baş biraz bir kovalamış kovalamış oynadılar biraz.
Evet.
Yani sadece ben sesli olarak tepki verdim mesela abi. Hani hayır deyip şey deyip.
Öyle öyle.
Ve ondan sonra baktım abi hiçbir şey yokmuş gibi.
Bir de şey mesela sen elinde götürüp tanıştırsan bir koklatsan moklatsan onu da yapmazlar.
Evet.
Mesela ben e, hani öyle yeni gelen bir canlıyı bizim oraya bunlara bir götürüp öyle bir tanıştırıyoruz mutlaka.
Onu da yapmazdım. Evet.
Yani benim elimdeyken bir gelip kokluyorlar şey yapıyorlar. Hani ben en ufak tepkilerinde şıt pıştla e, uyarıyorum şey yapıyorum.
Aynen abi.
Ondan sonra o bir daha onların koruması altına giriyor. Bir daha o tavuğa da kimse <laughs> yemez yani.
Ellemiyor değil mi abi? Ellemiyor. Abi biliyor abi sana ait olduğunu, bahçeye ait olduğunu anlıyor.
He, bu bizden biri bu da korunacak diye.
Abi daha önce inan hani belki yüz tane tavuk gitti burada ya.
Evet.
Yani yüze yakın gitmiştir yani burada. Abi istediğin kadar kız, bağır, çağır.
Şey yok.
O anda ellemiyor ama sen daha çıktın abi anda gidiyor hepsi abi.
Arkanı döndüğün anda <laughs> şey yapıyorlar.
Yani
Bir de şey diyoruz Görkem ya. Mesela adam diyor ki abi diyor bende akbaş var işte tavukları yedi, tavşanı yedi. Mesela böyle mesaj atanlar oluyor.
Evet.
İşte bunu nasıl alıştırırız falan. Ya diyorum akbaş var sende hani annesi babası kim? Belli mi? Bilmiyorum abi diyor.
Belli değil.
Şimdi bu akbaş olmuyor mesela. Anlatabiliyor muyum?
Abi yüzde seksen, yüzde doksan kırma köpektir ya.
Kırma köpek. Ya babası bir mesela beyaz bir köpek.
Hani
Annesi akbaş belki.
aynen.
Onun yavruları mesela akbaş olmuyor. Ama adam diyor ki işte akbaş tavuğu yedi. İşte tavşanım yedi.
Abi imkanı yok ya.
Çocuğumu ısırdı falan.
Abi öyle bir şey olmuş olsa, hani o karakter köpek olsa insanlar bunu yıllardan beri, yüzyıllardan beri sürülerde kullanmazlar, bahçeni beslemez.
Beslemez.
Bak bugün abi çoğu kırsal kesimde hani bizim ülkemizde abi kangal ağırlıklı mesela, hani
Tabii tabii. Tabii. Daha ön planda gibi gözüküyor.
yarışmalarda olsun, hani sosyal medyada olsun kangal ağırlıklı mesela. Ama Akbaş'ın daha az bilinir var ama şöyle köyde gezdiğin zaman abi nerede bir yaşlı bir insan, hayvancı uğraş bir insan var abi.
Bilinirliği, tanınırlığı daha yoğun.
Bahçesinde Akbaş var mesela.
Akbaş var.
Yani ben de bunu sizin sayenizde öğrendim mesela.
Dikkat edin. Öyle algıda seçicilik oluyor diyorlar ya. Hani seçici olarak bir köyde gidip gördüğünde cidden hani böyle yaşlı, tecrübeli, şeyli çobanlarda
Abi bak git hani altmış yaş üstü çobanlar, hani altmış yaş üstü diyelim abi mesela. yüzde sekseni Akbaş'tır mesela.
tecrübe akbaş bak.
Ama gençler de mesela
Daha Anadolu çoban köpeği, daha iri büyük köpek.
Kangal da demeyelim de Anadolu çoban köpeği sınıfında. Çünkü gençlerde abi son üç beş yılda beri şey muhabbet var hani insanlarda. Daha yüksek, daha iri, hani daha büyük, büyük kafalı, patileri büyük olacak falan.
Gösterişli, büyük kafalı.
Hani o muhabbet var. Ama işte babalar olsun, dedeler olsun abi gördüğüm, izle-, izlediğim kadarıyla işte Akbaş olarak biraz daha kısa boylu, daha atik hani.
Evet. Daha atletik, seri, pratik köpekleri tercih ediyorlar.
Aynen abi. Ama Akbaş abi tanıtılması lazım, üstüne gidilmesi lazım. Ve bu hani köpek camiasında Eskişehir'e bir ayıp bence abi.
Öyle öyle. Evet yani
Hani şimdi nasıl mesela Sivas'ta abi kangal var. Şimdi bugün Sivas dediğiniz zaman abi insan aklına yemek kültürü gelmiyor. İçmek kültürü de gelmiyor normalde.
öyle öyle.
Hani tarih gezecek bir yere de gelmiyor.
Evet.
İnsanın aklına ilk gelen köpek, kangal köpeği hani.
Köpek. Kangal köpeği geliyor.
Eskişehir'in abi şu tane,
Öyle akbaş köpeğine ben hep mesela e, ta çocukluğumdan veya işte köpeklerden uzakken de yani e, akbaş niye böyle sahipsiz diye ona çok üzülürdüm. Yani e, gerçekten hani Kangal'ı e, işte il olarak tamamen benimsenmiş, sahiplenilmiş, işte valisinden kaymakamına e, yani resmi kanalları da sahiplenmiş, halk da sahiplenmiş.
evet. Evet. Evet.
Ama bizde yani resmiyette sahiplenilmemiş çok fazla akbaş. Onun yanında halkta da sahiplenilmemiş.
Abi sahiplenmiyormuş.
Yani
Ama bu çok büyük bir ayıp da diyeyim, açık da diyeyim abi ya.
ha yani ben
Yani devlet zamanında, daha lafın kesin, devlet zamanında gitmiş, hani devlet Sivas'a Kangal üretim ve eğitim çiftliği açmış.
evet
Hani bunu yapan, altyapısını hazırlayan şey yapan devlet.
tabii tabii desteklemişler.
Hani, hani şu da var, bizim burada yapılmadı mı? Yapıldı. TİGEM'in açmış olduğu var.
Sivrihisar'da var öyle bir çiftlik.
Geçen mesela bir YouTube'da videosu var, izledim.
T İ G'nin başındaki veteriner hekimdi yanlış hatırlamıyorsam abi.
Aha.
Hani şöyle ismini olarak hatırlamıyorum da. Röportajında verdiği bir kelime var mesela. Biz akbaşları daha iri, daha cüsseli yapmak istiyoruz diyor mesela. Bu YouTube'da videoda izledim ben bunu abi. Hani o kelime güzel dikkatimi çekti.
Evet.
Abi köpeğin hani bir Fransız bulduğunu daha iri yap yapmaya gerek yok.
Daha iri cüsseli yapacağız.
O köpeğin cinsi o.
Gerek yok.
Örnek veriyorum. Akbaşın da hani yaratılışı veya bugünümüze kadar gelişi işte altmış beş yetmiş santim boyunda hani şey olarak falan.
Güzelliği öyle orada. Tabii tabii. Evet. Seri, pratik, atletik köpekler.
Abi köpek uzun boylu olması köpeği bozuyor. Abi ondan sonra kalça çıkıkları gibi hani ön raşitizm hastalıkları başlıyor hayvanlarda.
Avantaj. Tabii tabii tabii. tabii. Başlıyor. Yani şey e, bir de işte <clears throat> köpek çok irileştikçe de seriliği, pratikliği de düşüyor yani.
O da bozuluyor abi. Yani hepsi bozuluyor.
Hareket oranı kötüleşiyor. Daha da geriye gidiyor şeyi. İşte dediğim gibi benim hani az önce de demek istediğim e, yani bizim e, halkımızda da yani ben mesela Türkiye'de e, veya Eskişehir'de diyeyim. Yani köpek üretecek şey olsam Eskişehir, Akbaş düşünen birisi nereye? Eskişehir'e mecburen dönecek. Şimdi sen Kangal'dan da direkt Sivas'a dönüyorsun.
Evet.
Sivas'ta üreticilere bakmaya başlıyorsun. E, Akbaş dendiğinde Eskişehir'e, Eskişehirli üreticilere bakılmaya başlanıyor. Eskişehir'de köpek besliyorum, köpek üretiyorum diyenler de bir Akbaş'a sahip çıkmamışlar.
Yok abi yok. Hani benim az önce anlatmak istediğim konu oydu.
Yani anladın mı? Ha, farklı köpekler beslemeye çalışıyorlar.
Aynen abi.
İşte o gün Günyüzü'nün köyündeydik. Bir çobanda çok güzel akbaşlar vardı. Ee, Eren hocamla beraber ziyaret ettik. Ee, köpek köyde başka var mı diyorum. Hani nasıl, kimlerde ne şeyler. Abi bizim gençlerde hep Malaklı var diyor.
Abi işte dediğim gibi hani daha iri, daha cüsseli hani ama inan ki salsan abi ovaya veya daha salsan gidip gideceği bir saat yoktur ya.
<laughs> Evet.
O sıcağın altına gidemez yani abi.
Ki hani bizim bu bölgemizde şeyde de çalışması da zor. Yani hem o köpeğin
Abi çok zor. Hani mesela bak karşı yamaçta gözüküyor abi. dört beş tane kışlamız var.
çalılık, şeylik.
Abi gidelim mesela şimdi bir tane mesela Malaklı kırmızı köpek bulamazsın abi.
Evet.
Yok. Ha, bulamazsın. Çünkü iş yapmıyor abi.
Evet. Bütün şeyleri
Ha, yapma imkanı da yok abi mesela yamaçta.
yamaçta, çalının içinde.
Ya yapma imkanı yok. Abi de sıcak. Hani burası Anadolu, yazları <laughs> sıcak, kışları soğuk dedikleri.
Öyle öyle. Soğuk dedikleri tam
Hani yazın abi bizim tamam akşam serinliyoruz ama istediğine kadar şey olsa akşam altıya kadar abi kırk derece buluyoruz ya, kırk derece abi.
yazın gündüz çok, evet evet gündüz çok sıcak olur
Bizim hissettiğimiz daha fazla hayvan, bir de hayvan görevde koyunun başında.
görevde.
Ama akbaşlar abi yani beyaz olması da büyük ihtimalle hani derler ya beyaz
Tabii tabii avantajı onun yani güneşten de koruyor onu. İşte kışın yani e, işte kar örtüsünde de yani çift kat postuyla soğuktan da çok etkilenmiyor.
abi bugün hani asker bizim komandamız diyor, kışın operasyonunda beyaz giyiniyor biliyorsun yani hani
Beyaz giyiyor. Şey yapıyor. Yani Bu beyaz oluşu onu hem işte yaz hem kış ikliminde çok rahat, net çalışabilmesini sağlıyor köpeğin.
Evet. Abi Akbaş'ın üstüne çalışmak lazım. Araştırmak lazım.
Evet.
Üretmek lazım. Ama düzgün.
Evet.
Hani üret, üretici arkadaşlar abi ilk, ilk önce maddiyattan geçmesi lazım abi bu işte.
Tabii tabii yani e, öyle doğru ırkın doğrularını.
Hani daha önce bak abi hep kangalları yaşandı. üç beş yıldan beri hep herkes birbirine girdi.
Aynen.
Hani daha önce eş dost olan arkadaşlar, beraber yiyip içen arkadaşlar.
Aynen öyle.
Menfaat olduktan sonra abi işte onun köpeği tazı kırmızı dendi. Bunun köpeği şu dendi.
Şöyle
Bunun köpeği bu dendi falan filan. Hepsi farklı farklı şeyler çıktı. Yani Akbaş'ın düzelmesi lazım abi.
farklı farklı şey. İnşallah bakalım ya. Yani e, işte biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Aynen abi inşallah.
İşte diğer resmi kurumlarımız, şeylerimiz onları yapmaya çalışacak. Ha inşallah bundan sonra daha da şey olmaya çalışacak.
İnşallah abi. Ama düzgün üretim, sağlıklı üretim olması lazım abi.
Aynen.
Abi dediğim gibi bu bürokrasinin de Eskişehir bürokrasinin zayıflığı var bu konu hakkında biraz.
Evet.
Hani
E, Yani
tam da bilmiyoruz yani daha önce belki yaşanmıştır, belki kalkışılmıştır hani bilmiyoruz ama ben biz bugün için hani konuşuyoruz.
evet. Öyle günümüzde maalesef hani hiç.
Hani Eskişehir dediğimiz zaman işte lüle taşı meşhur. Mesela lüle taşımız beyaz.
Evet.
Köpeğimiz de beyaz abi hani şimdi baktığın zaman.
Beyaz. Ya işte ilk şeylerimiz yani bu hani ta...
Yani lüle taşının halk tabirinin şeyi var beyaz altın diye.
Aha.
Ha benim gözümde köpekler de beyaz altın abi.
Köpekler de beyaz altın.
Bak bunu abartma söylüyorum yani abi.
Evet evet.
Bir Görkem, bir de kapatmadan bir şey sorayım ben. Ben şimdi Akbaş'ı biraz araştırdım sizle tanıştıktan sonra. Mesela Muğla'da Akbaş Derneği var. Mesela Akbaş Eskişehir'in köpeği ama derneği Muğla'da.
Aynen.
Mesela Eskişehir'de bir Akbaş Derneği yok. Hiç düşünmediniz mi bir dernek kuralım Akbaş besleyicileri olarak Türkiye genelinde?
Abi bu az önce yine konuştuğum muhabbet gibi olacak aynı. Hani Eskişehir'in ayıbı diyelim abi.
Evet.
Ve hani Muğla'daki
Ş- Şey e, ilk e, federasyon adına orada kurulmuş.
Muğla'lılar mı abi başka şeyler mi?
Onu taşıdılar sanırım şu anda e, Eskişehir'e. Ama başkanı gene farklı bir yerde. O derneğinde.
Yani Eskişehir'le alakası yok derneğin, onu söyleyeyim.
Evet. Bu öncelikle abi Eskişehir'deki yetiştiricilerin, üreticilerin hani yanlışlığı.
Evet evet.
Bir de abi şu var. Bazı ticari konularda hani İstanbul olsun, Ankara olsun, İzmir olsun Anadolu'daki insanlara göre daha hani on sene öncesini, yirmi sene öncesini görebiliyorlar.
Tabii tabii.
Şimdi ticarette de aynılar mesela abi. Büyük ihtimalle abi bu hani Akbaş'ta da aynı, Kangal'da da aynı. Büyük çiftlikler abi bakıyorsun İstanbul'da mesela büyük çiftlikler var.
Çiftlikler var.
İç Anadolu bölgesinde daha yeni yeni olmaya başladı mesela.
Bursa'da var. Yeni yeni olmaya başladı.
Büyük ihtimal bunlar yani bu beyaz altını daha önce keşfettiler.
Öyle öyle keşfedecekler yani.
Hani keşfetmişler abi.
Aynen. Ha, kapatalım.
Altuğ abi geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Görkem.
Ayağına sağlık abi.
Bizleri bugün ağırladın, şey yaptın.
Onur verdiniz.
Ee, şeye. Biz de her zaman bekleriz.
İnşallah abi.
Kendi yeni yerimizde de, şeyimizde de.
Şimdi istersen abi arka tarafa geçelim. Köpeklerimize bakalım.
Köpeklere bir bakalım. Onların da videolarını çekelim.